Paralar. Hayrını görme inşallah.
Eyvallah.
Bunlar da benim hisseler. Sen şimdi bunları alıyorsun. Biz cesedi alıyoruz. Yok ediyoruz. Tamam mıdır?
Sen sadece senin hisselere tamam diyeceğimi nereden çıkardın ki?
Gavra öyle demişsin.
He ya. Sahi dedim değil mi öyle bir şey? Ama sonra vazgeçtim. Çünkü düşündüm. Hepsini almak varken niye yarısını alayım dedim. Hazır Sancar Efe'yi böyle bir duruma düşürmüşüm. Bunu değerlendirmeyeyim mi?
Sade de gel.
Geleyim. Sadede. Şimdi ya ben mezarın yerini ihbar ederim. Ya da senden hisseler yerine şirketin tamamını alırım. Ha bir de şu konağın tapusunu.
Delirdin mi lan sen, ne diyorsun?
Belki de delirdim.
Çok canımı yaktınız Sancar Efe. Elimden her şeyimi aldınız. E ben bilendim. Çok bilendim. Günümü bekledim. Günüm bugünmüş. Şimdi aslında sana soruyorum. Sen bundan sonraki hayatında özgür bir yarıcının oğlu olarak mı yaşamak istersin? Yoksa mahkum bir Sancar Efe olarak mı? Karar ver. 24 saat vaktin var. Kararını ver.
Anlaşmadım de. Abimin katiliyle anlaşmadığını söyle.
Sakin doktor, bu ne ya? Anlaşmadık. Ama anlaşacağım. Sen de mezarın yerini ihbar etmeyeceksin. Yoksa biliyorsun. Loki meselesinden hüküm yersin.
Ya saçmalama. Ben zaten cesedin yerini ihbar edince miras alacağım. Bölüşürüz. Yarısını sana veririm söz.
Ah ya. Ah be doktor, sen niye böylesin ya? Hayır, seni üzmek de istemiyorum. Ama miras diye bir şey yok. Abin o mirası Nare'ye bıraktı. Tamam.
Benim yüzümden. Bize miras bırakılan sadıçlığı, yüzyıllık konağı, yarın yanağından gayrı ortak olduğumuz her şeyi benim yüzümden kaybettik ha.
Nedamet için çok geç kaldım be Gediz ha.
Sancar!
Sara hayır.
Abimin mezarını ortaya çıkarsam bütün parası Nare'ye kalıyor. Çıkarmasam abimin katili özgür kalıyor. Ben her şekilde kaybettim zaten Gediz. Ama tek başıma kaybetmeyeceğim. Bu defa olmaz.
Sahra yapma, yalvarırım yapma.
Sara sakın. Sara sakın.
Bu defa olmaz.
Gerçekten istiyor musun beni sevmeyi?
İstiyorum gerçekten. Şansımız olmaz mı?
Var mı gerçekten bir şansımız?